Abicim merhabalar. Ekonomiyi soruyorum abicim. Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ekonomiyi iyi değil görüyorum, başka görecek bir şey yok.
Neden iyi değil abi? Neden böyle oldu sence?
Bilemem onu, yukarıdakiler bilirler, yönetim bilir, ben onu bilemem.
E bize göre, sana göre ne olmuş olabilir de biz bu durumdayız?
Bana göre bilemiyorum. Bana göre üç beş kişi maaş alırsa, e, yukarıdakilerden beş yüz tane korumayla gezerse, iki yüz tane arabayla gezerse olacağı budur.
E nasıl düzeliriz abi sence?
Bilemem o kadarını. Bu vatandaş gidecek, yerine başka biri gelecek. Ama Ahmet, ama Mehmet, ama Hasan, ama Hüseyin. Bu kadar basit.
E peki abim bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
AK Parti'den yana kullanmam da ötekileri de C H P'ye kullanırım.
Değişim. Neden C H P diyeyim abi?
Bir de o gelsin deneyelim bakalım ne oldu ne olmadı ya. C H P o kadar Atatürk'ün zamanında o kadar sıkıntılarda şurada burada fabrikalar yapıldı. Bu geniş günde bu vatandaş bütün fabrikaları sattı. E bir de bu gelsin bunu deneyelim. Niye denemeyelim ki yani?
Denemekten korkmayız diyorsun.
Yok kork, niye korkalım ki ya? Yani yirmi sene hiçbir sıkıntı olmaz.
Hep diyorlar ya deneyince sıkıntı olur diye.
Şimdi millet diyor ki efendim eskiden böyleydi. Ya eskiden ne vardı? Hastaneye gidiyordun, kuyruğa giriyordun, akşama kadar işin bitiyordu, geliyordu. Ben altı aydır randevu alıp da dişimi yaptıramıyorum.
Hastanelerde büyük sıkıntı olmaya başladı.
Her tarafta bir, her tarafta öyle bir, bir hastanede değil ki gözüm. Yani onun için bitmiş, ülke bitmiş. Şu an için daire başı milletten beşe yüz lira para topluyorlar.
Evet.
doksan, do, TOKİ doksan dokuzda da aynısını yaptılar.
TOKİ.
Ne oldu?
iki bin on dokuz.
iki bin onda halen bir temel atılmadı, temel. Milletin parasının üstüne yattılar. Şu an yine milletin parasının üstüne yatacaklar. Başka
altı ay sonra kurallar çekilecek zaten.
altı ay değil, on altı ay sonra yine bir şey vermezler. Anca milleti kandırırlar yani, başka bir şey yok.
Peki abim, teşekkür ederim.
Bur buraya prim verme, boş ver.
Ek, ekonomi ekonomi
Bunlar milleti birbirine durdurup al
Abi sen
biti.
istesin.
yapıyorsun onu.
Hayır.
Bir dakika.
Sen diyorsun bak ona Ali
Vallahi sen yapıyorsun.
Ekonomi kaç? Ekonomi kaç?
buna veli burada milleti top.
Niye? Ekonomi iyi mi abi? Bunu soruyorum.
E, ek, ekonomi iyi kötü sen mi düzelteceksin?
Ya sen düzelteceksin.
Gel oraya sen düzelt. Sen düzelt.
Sen söylemezsen düzelmez ki.
Herkesin gönlünü her, herkesin gönlünü burada birbirine durduramaz.
Bak sen sen düzelt, sen istemezsen düzeltemezsin.
Senin de o hakkın yok. Senin de o hakkın yok.
Hangi hakkım yok?
Senin de o hakkın yok.
Yok, hangi hakkım yok abi?
Böyle milleti birbirine durdurma hakkın yok.
Sen bence durduruyorsun abi.
Evet. Sen durduruyorsun.
Bak sen yapıyorsun bu olayı.
Bak bu milleti sen topladın, ben değil.
Ben mi topladım? E durma abi.
Evet sen
Çağırdı mı? Davet mi etti?
E durma.
Evet polis arayacağım şimdi, durduruyor.
E durma, ara.
Seni davet
Evet.
Sorun yok, durma.
Ne Allah?
Niye geliyor?
Buyur abi.
Abi, ekonomi düzel,
Niye geliyorsun?
Allah Allah.
düzelecek mi diyorsun ya?
Evet.
Gelmeye her gün devam edeceğim, merak etme.
Ya yürü git ya, yürü.
Prim vermeyin, röportaj yapmayın arkadaşlar. Bu kadar basit.
Ne yapmayacağım? Özgürüm ya. İstediğimi konuşurum ben.
Biz de özgürüz, konuşuyoruz.
He, özgürüm, özgür.
Özgürsün, konuşuyorsun.
İstediğimi konuşurum ben.
Böyle prim veriyor.
otuz beş liraya aldığımız ya iki yüz lira oldu. Enflasyon yüzde kırk. Yüzde dört yüz. He, dolu iki yüz lira ver dolu. Senin paran çoktur. Senin paran çoktur, alırsın.
Niye böyle düşünceler var abi?
Eski ya bunlar hep satılmış abicim, nemalanıyorlar, nemalanıyorlar.
Ya bunlar bunlar tetikçi abicim, tetikçi bunlar.
Bunlar nemalanıyorlar.
Tane tane konuşalım abi.
Yok nemalanıyorlar. Ben altmış yedi yaşındayım arkadaşım.
Allah uzun ömür versin.
Bak inan çalışıyordum böyle. Senede üç tane ikramiye alıyorduk. Bak üç ikramiye alıyorduk. Evlendim, elli lira ev kirası veriyordum. Bak elli lira para. Su parası, elektrik parası üç ayda bir on lira on beş lira geliyordu.
Sene kaçtı abi?
Ya, ya seksen öncesi.
Sene kaçtı? seksen öncesi.
seksen öncesi. Şimdi Ya faturalara geliyor. Doğalgaz, elektrik, su. Abi bakıyorsun bin lira. Bu senede kaç defa benzin kaç paralara çıktı, mazot kaça çıktı?
yirmi yedi, yirmi altılar.
Şu otuzlara çıktı, şimdi düştü yirmilere düştü. Yani bunu sanki ben mi yapıyorum, o mu yapıyor?
Abi hiç gerek yok, gerek yok.
Ben iki sene bakkal dükkanı çalıştırdım. Bak iki sene bakkal dükkanı çalıştım. Her iki ayda bir, bir buçuk ayda bir maliyeden gelirlerdi, zabıta gelirdi. İçeriye girdiği zaman faturaları isterlerdi. O zaman işte yüzde kaç, yüzde on. Ondan sonra çıkartırdın, hepsini tek tek kontrol ederlerdi. Böyleydi. Şimdi zabıtalar ne yapıyor? Olduğu gibi geziyorlar, ediyorlar, gidiyorlar falan. Niye denetlemiyorlar bir yere? Hiçbir yerde şey tutmuyor ya. Diyorum ya bir teneke yağ ya. Buradan otuz beş lira, beş kiloluk yağ, şimdi otuz kilo yağ parası veriyoruz. Yani beş kilo, kilo yağ alıyoruz. Ekonomi nerede? Memlekette tarım kaldı mı? Kalmadı. Hayvancılık kaldı mı? Kalmadı. İsrail'den tohum alıyoruz arkadaşım. İsrail'den tohum alıyoruz. Bir kere ekiyorsun, bir kere ekmiyorsun. İsrailli Yahudi'ye parayı veriyorsun. Orada benim Müslüman kardeşlerime, çocuklara bomba yağdırıyorlar. Böyle değil mi bu? Böyle. Köylü ya bundan iki ay önce patates ekmiş tarlada, haberlerde seyrediyorum. Vallahi billahi. Tarla yığılı dolu. Adam diyor ki bir lira yirmi beş kuruşa mal ettim diyor, elli kuruşa alıyorlar diyor benden diyor, adam ağlıyor. Bizim burada da patates on beş, on beş liraydı kilosu.
on iki lira. Evet.
on beş lira. Şimdi köylünün emeğinin karşılığını vereceksin kardeşim. Bizim şu Trakya inan Türkiye'yi on defa besler. Memleketimizin her tarafı verimli toprak. Ya biz dünyaya satıyorduk. Bize yetiyor, dünyaya satıyorduk.
Duk.
Şimdi o şimdi başka Ukrayna'ya, başka
Ukrayna'dan bekliyoruz.
Kiralık toprak arıyoruz abi.
başka kiralık topraklar alacağız bilmem ne. Kardeşim köylünün emeğinin karşılığını ver. Arkadaşım var benim burada. yüz liraya diyor dönümünü sürdürüyordum diyor. yirmi dönüm arazisi var bu Trakya'da. dört yüz elli liradan sürüyorlar diyor. Düşün ya. Niye? Mazot havaya çıkmış. Adam onu şey yapıyor. Tohuma para veriyor. İlaca para veriyor. Gübreyi dışarıdan alıyoruz ya. Gübreyi düşün. Saman dışarıdan.
Saman abi. <laughs>
Mazota bir lira, bir lira şey indirim geliyor, millet coşuyor ya.
Gübre. Ne? Bu millet böyle. Gübre. Eskiden gübreye para mı veriyordu? Tohuma para mı veriyordu bu köylü?
Yok abi.
Hayvan gübreleri vardı, aynı öyle.
Ata tohumları vardı.
Diyanet İşleri Başkanı Atatürk hain diyor. Biliyorsunuz değil mi? Bir de geçenlerde de zamları Allah yaptı diyor. Şimdi bu Diyanet İşleri Başkanı düşün. Ya bu Atatürk de, Atatürk dediğimiz adam mekanı cennet olsun.
Tayin ediyor dedi.
Onu böyle var ya andığım zaman bir Fatiha üçüyle sokacaksın abicim. Atatürk savaştan çıkıyor. Kayseri'ye uçak fabrikası yapıyor. Kayseri'ye uçak fabrikası yapıyor.
Bu adam da satıyor abi.
Bu adamlar ne yaptılar abicim? Şeker pancar fabrikası, tank paleti, orası burası. Ondan sonra işte şimdi bu Kanal İstanbul olayı var. Etraflar işte Arap şeylerine falan gidiyor. Ondan sonra bu millet o. Bizim bu esenler zaten AK Parti'nin kalesi. Ama bunlar nemalanıyorlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim de şey yapmak da istemiyorum.
Hakaret etmeye hiç sorun yok.
Yok, hakaret etmem ben. Niye hakaret edeceğim yani adam? İşte sıralar vardı. Şey söylesene, hastanelerde sıra vardı. Yok işte şeker kuyruğu vardı vardı. Doğru. Bir sene.
Bir sene gördük.
Ambargo.
Ama ya, cepte para vardı. Cepte para vardı.
Bir de üstüne toprak almıştık abi.
Ya bak.
Kıbrıs'ı.
Bak Kıbrıs'ı aldığımız zaman da Amerika ambargo koyuyordu. Ecevit'e de Erbakan'a da Allah rahmet eylesin. O zaman ne dediler? Dedi ki siz kimsiniz dedi ya dedi. Biz dedi bunları aldık dedi vururuz dedi. Bak girdiler İncirliği üstünü kapattılar. Amerika nereden girdi Irak'a? Müslüman, Müslüman değil mi Irak? Müslüman. Şimdi bu adam Müslüman bunlar. Onlar Müslüman. Sen tuttun Yahudi'ye buraya yer verdin, üstüne gittin binlerce Müslüman kardeşlerimizi öldüler, on üç on beş yaşında çocuklara tecavüz ettiler. Şimdi niye kapatamıyorsun? Ya Hulusi Akar yirmi yedi ay Yunan'a geçmişti dediydi, biliyorsunuzdur. Ama o yirmi yedi ay Yunan'a geçtiydi, bir de toplar bize doğru, bayraklar işte dalgalanıyor falan böyle dediydi. Ama ne oldu? Suriye'ye gitti. Yani Suriye Esad'la görüşüyor. Kardeşim Esad oldu hain. Şimdi Esad'la Boğaz turu yaptınız.
Esat değil, Esed.
Böyle, ha.
Ama şimdi tekrardan görüşebiliriz dediler.
Esad'la, ha. Tabii görüşelim. Esad'la kardeşiz dedi biz. Boğaz turu yaptılar aileleriyle. Bir gitti geldi adamın topraklarına girdi. Biz de şehit verdik, onlar da verdi. Onlar da Müslüman. Şimdi sen Esad'a diyecektin kardeşim bak burada terör var. Bugün bize yarın sana. Gel bunu beraber çıkaralım deseydin acaba o adam yok mu derdi, var mı derdi. Öyle mi?
Bilemiyoruz abi tabii ki de.
Ha.
Yok mu derdi, var mı derdi dediğin çok doğru.
Ama bunu ha vardı. E Papaz Rams'ı cesedini çiğnemeden alamazlar dedi.
Bırakmam dedi.
on beş yirmi gün sonra tuttular bıraktılar. Niye FETÖ, niye FETÖ'yle takas yapsaydı?
Özel uçakla gönder.
Niye?
Adil Öksüz'ü bıraktık abi.
Sen FETÖ'yü ver.
Adil Öksüz gitti yakalandı halde.
<clears throat> Ne? FETÖ'yü ver biz de sana Papaz Rams'ı verelim derler. Ya niye demediler? Vatandaş geçenlerde ya, geçenlerde adam evine ekmek götüremiyor diye. Vallahi adam karısını öldürüyor, çocuğunu öldürüyor, bir de kendini öldürüyor ya. Binlerce insan aç perişan ya, milyonlarca insan evine ekmek götüremiyor adam. Çocuğuna çikolata alamayanlar kaç kişi intihar etti ya. Hani Peygamber Efendimiz komşusu açken tok yatan bizden değildir. Değil mi? E böyle diyor. Kardeşim sen bu memleketi yönetiyorsan, bu hükümeti, şu esenler ya, kıçı kırık esenler ya.
Saltanat hayat sürüyorsun.
bin lira, bin beş yüz lira olan ev kiraları altı yedi bin lira. dört bin liraya ev bulamıyorsun. beş bin lira.
Abi nasıl alsınlar işte.
Ha, beş bin liraya kiralık bulamıyorsun. İşte abi bunların gençlik yok zaten, bitti. Suriyeliler burada. Bizim gençlerimiz boş geziyor. Şimdi bizim bir tane adamımızı çalıştıracaklarsa esnaf iki tane adam çalıştırıyor onun yerine. Sigorta yapmıyor, yemeğini vermiyor. İki tane. Senin gençlerin üniversite bitirmiş, şey bitirmiş, boşta. E bakıyoruz hep böyle. Sizin gibi arkadaşlar işte dolaşıyorlar falan. Ne diyorlar? Biz yurt dışına gideceğiz diyorlar. Yurt dışına gideceğiz.
Vallahi abi benim şu an imkanım olsa, şu an imkanım olsa şu an gideceğim.
Evet. Atatürk ne demiş abi? Atatürk ne demiş? Atatürk bu memleketi gençlere emanet ediyorum dedi, gençlere. Gençlerimiz kalmayacaklar. Vallahi bile ben şunlara üzülüyorum ya.
Nasıl düzelecek abim bu durumlar sence?
Üzülüyorum. Ha?
Nasıl düzelir bu durumlar?
Abi bu durum, bak bu durum ilk önce şöyle yapacak abicim.
Nelerin olması lazım?
Bu işe köylüden başlayacak. Bak köylüden emeğinin karşılığını vererek şeyini alacak. Ondan sonra sanayilerde bugün beş bin beş yüz lirayla geçinilmez. Ha şimdi daire falan verecekler. İşte iki bin beş yüz lirayla.
Ya o da hikaye be kardeşim. O da onun da toplam ödemesi üç dört milyarı buluyor ya.
Yok iki bin beş yüz lira.
Ya ben şimdi, ya ben şimdi ne yapacağım?
Toplam ödemede. O iki aya altı yüz bin liraya daire.
Evime, ben kirada oturuyorum. üç bin lira ev kirası veriyorum. Emekliyim ben, beş bin beş yüz lira maaş alıyorum. Şimdi üç bin kirayı vereceğim. iki bin beş yüz oraya vereceğim. altı ay sonra bir de buna zam gönderecek. Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim?
Her altı ayda bir, yılda iki defa.
Her altı ayda bir, yılda iki defa.
Tabii iki defa. Aynen ayda iki defa. Nasıl ödeyeceğim?
Şöyle dedi abi, Çevre ve Şehircilik Bakanı dedi ki bir sene boyunca dedi vatandaşımız sıkıntı çekecek, eşinden dostundan borç alacak, bir de dedi ek mesai yapacak ki dedi öyle geç.
Ödeyemedim miydi? Battım. He öyle. Kim kime verecek ya? He. Nerede? Nerede o? Nerede o?
Ya abicim başımızdakiler demiyorlar mıydı? İşte altınınızı, dolarınızı bozun, Türk lirasına çevirin, Türk lirası değer kazansın.
He. He.
E sen bütün müteahhit, beş tane hırsız müteahhitle bir tane anlaşma dolar üzerinden yapıyorsun.
He.
Niye Türk lirası üzerine yapmıyorsun?
Beş tane. Aynen. Aynen.
Yap o zaman Türk lirası üzerinden, Türk lirası değer kazansın.
Ya bundan kaç ay önce ya kırk milyon dolar ödediler.
Ama bu cebinden alıyorsun, bu cebine sokuyorsun.
kırk milyon dolar geçmediğimiz yollara ödediler. Geçmediğimiz yollara kırk milyon lira para ödüyor.
Mevzu bu. Ekonomi düzelir. Nasıl düzelir ekonomi? Ha bu düzelir, şöyle düzelir.
Abi.
İki tane Rıza Zarrab bulmamız lazım. İran'dan altınları çalıp getirecek. Petrol paralarını çalıp getirecek buraya. Ondan sonra çıkacağız bir de mikrofonlara. İşte I M F'ye borç veririz. Borç. Ha şimdi versene I M F'ye borç.
Ya.
Neyle vereceksin?
Ne verecek ya aşağı yukarı belki de.
Z Zarrab dedi ki ülkenin ekonomisi ben ayakta tutuyorum. Doğru söylüyor herif. İran'dan bir üç uçak dolusu altın çaldı getirdi. Bir hafta bekledi burada.
Ya.
Bir hafta bekledi. Sonra kayboldu. Katar'a gitti. Oraya gitti. Indira Gandhi'yi yaptık.
Vallahi Sedat Peker takır takır her şeyi anlatıyor. Bak adam adres, adres veriyor.
Ha, ama şimdi vatan haini oldu herif. Düne kadar yanında gezdiriyorlardı.
Ya tek başına, ben biliyorum tek başına mitingler yapıyordu adam.
He,
Bak
Evet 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 abi,
yalan mı?
tek başına mitingler
seçim zamanı doğru.
Şimdi, şimdi de vatan haini oldu herif.
yapıyordu aynen öyle.
Niye?
Adam adres veriyor ya, adres işte şu şurada diyor ya, şu şurada diyor.
Çünkü damarlarına basıyor.
Niye bir tane hakim savcı çıkmıyor?
Araştırılması daha yapılmadı.
Ya
Araştıramaz oğlum.
Taşkesenlioğlu'ndan
Balık baştan kokar.
araştıracak yüz kere,
bahsediyorsun.
Nasıl araştıracak? Balık baştan kokar.
yüz kere.
Adam kendi söylemedi mi? İçişleri Bakanı bunu dedi, bunun dedi, şey dedi, bizim dedi uyuşturma şeyin içinde dedi, adı Süleyman'dır diye. Adam açıkladı işte. Hani nerede savcılar? Kim şikayet edecek? Baştaki adam zaten işin içinde.
Geçen savcının şoförü ne yapıyordu? Uyuşturucu kaçağı. Kaçak uyuşturucu, savcının şoförü.
Arabada şey şeker çekiyordu abi.
Şey o, pudra şekeri.
Pudra şeker. Pudra şekeri o.
<laughs>
E peki abi sizce bir değişim mi olmalı yoksa?
O pudra.
Olmalı abi, olmalı.
Abi olmalı tabii ya. Ya abicim beş senede bir seçim oluyor
Değişim olmalı. Daha kötüye
Tane
mu bu ülkede?
gidiyoruz.
tane abim hemen geliyor.
Bak daha kötüye gidiyoruz. Yani bu artık memleket gelenin de çok zor yani bu vatanı bu vaziyette. Şimdi ben eskiden bir yüz kırk milyar dolar mı ne borç vardı. kırk milyar dolar I M F'e dediler, yüz milyar dolar kaldı. İnan şu anda var ya belki de iki trilyon dolara yakın borcumuz var. Ya şu Bulgaristan ya, adamın bir lirası dokuz buçuk liramız ya. Bulgaristan nedir ya?
Ne var? Tabii eskiden onlar bizim bir liramız onların onların sekiz lirası dokuz lirası mı neydi?
dokuz buçuk lira. Adamlar Edirne, onlar Edirne'den buraya geliyorlar. O diyor çok ucuz diyorlar.
Tabii.
E, Almancılar geliyor, o bilmem ne yapıyor. Ulan bir euro yirmi lira burada. Sen beş bin euro koyduğun zaman buraya yüz bin lira. E tabi sen padişah gibi gezersin, edersin, yersin, içersin. Ama fakir fukara ne yapacak? Ya millet kağıt topluyor yollar. O yollarda. Diyorum kaç kişi intihar etti ya, kaç kişi ya?
Fakir.
Çikolata alamıyor çocuk ya.
Tabii tabii. Yok.
Teşekkür ederim. Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Ekonomiyi soracağım ama nasıl görüyorsun ablacığım ekonomiyi?
Oo, bilmem çok zor.
Niye ablam zor?
Bilmiyorum.
İyi midir kötü müdür sana göre?
Çalışıyorum. Kötü.
E niye kötü oldu ablam? Nasıl düzelir sence?
Ya ne bileyim ya, niye böyle şeye geldik bilmiyorum bu noktaya. Ama çok zor.
Düzelmez mi diyorsun ablam?
Düzelir tabii.
Nasıl düzelir? Mevcut iktidar düzeltebilir mi yoksa bir değişim mi olmalı sence?
Mevcutu, mevcutu düzeltebilir. Ya, ya değişik yine birisi gelse yine terkelden bunlar başlanacak. Ona göre de eskisi olması iyi.
Ama eskide eskisindeyiz şu anda. Diyorsun ki kötü.
Ya öyle oluyor ya. Bir, bir günün e, ya nasıl diyeyim, gecesi var, gündüzü var, e, karanlık var, ışık var.
E bir, bizi iki yıldır neredeyse bu karanlık gündüzü görüyoruz hep geceyi de. <laughs>
Olur olur. Her şey düzelir. Bence düzelir ya. Yenisini yok, yenisini istemiyorum.
Niye ablam istemiyorsun yenisi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Beni
Çekincelerin, korkuların nelerdir? Hani istemiyoruz dediğin yenisi.
korkularım istemiyorum. Ne bileyim ya, yine yeniden başlanacak. Bilmiyorum ya. Be, bence eskisi kalması daha iyi.
O zaman diyorsun bugün bir seçim olsa oyunu kime verirsin ablam?
Tabii, tabii ki Erdoğan'a.
Peki ablam, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kardeşim sana da sorayım.
Ne abi?
Ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ekonomi kötü abi.
Neden kötü, neden böyle oldu sence?
Abi neden kötü? Çünkü nüfus çok fazla şu anda. İşte konutları görüyorsun zaten. Eskiden böyle değildi. Şimdi talep olduğu için daha çok arttı.
S- sadece konutlar ve nüfus yoğunluğuna mı bağlıyorsun ekonominin kötü olması?
Sadece ona bağlamıyorum. Yani bazı şeyler var da şimdi söyleyemiyorum o yüzden.
Neden söyleyemiyorsun?
Yasak yani, kısıtlı. Ya benim düşüncem tabii yani bu yönde. Ben gözümle gör- görmedim ama öyle olduğunu herkes biliyor.
Sence mevcut iktidar bu durumları düzeltir mi yoksa bir değişim mi olması?
Belki düzeltebilir ama yani bu saatten sonra biraz halkın bakış açısı farklı olduğu için zor yani.
Peki bugün bir seçim olsa sen oyunu kimden yana?
Onu bilmiyorum ya. Gerçekten.
Neden kararsız?
Neden kararsızım? Çünkü güvenemiyorum hiçbirine. Yani bizim herhangi bir bakış açımız yok. Bizim tek amacımız halkın düzeni ve sağlığı yani. Hani herkesin güzel e, huzur içinde geçinmesi, herkesin istediğini yiyebilmesi, giyebilmesi. Yani çalışarak tabii ki. Hani bazıları yatarak para gelmesini bekliyor ama yatarak bazı insanlar yatarak bekliyor yani.
Yatarak kimler bekliyor?
Çalışmayayım, para gelsin bir yerden falan öyle bekliyor ama
Senin güvenini bir siyasi lider veya şahıs, parti nasıl kazanabilir?
nasıl kazanabilir?
Neleri yapması lazım?
Yani halkın bazı belirli istekleri var. Onları yerine getirmesi gerekiyor öncelikle. Düzeni sağlaması gerekiyor. Biraz da ekonomiye can katması gerekiyor. Ve güvenliğini sağlaması gerekiyor.
Bu söylediklerine uygun ki kimse yok mu şu an?
Şu anda gerçekten ben, benim favorim Mansur Yavaş. İnşallah çıkar.
Gençler arasında Mansur Yavaş çok ön planda.
Evet.
Neden Mansur Yavaş?
Ya çünkü çalışıyor, hizmetleri gözüküyor. Yani yaptığı şeyleri sosyal medyada da olsa her yerde görebiliyoruz. Sevilen bir başkan, çalıştığını herkes söylüyor. Zaten görev yapmış olduğu belediyede, yaşamış olduğu yani bölgede arkadaşlarım var. Onlar da aynı şekilde söylüyor. Hani çok iyi çalışmaları, hizmetleri var. Beğeniliyor yani gerçekten.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Abi benim ekonomi batmış abi ya.
Neden böyle oldu sen?
Bence insanlar herkes bir yere yöneldiği için, yani tamamen karmaşık bir şey olduğu için hiç kimseye inanasın yok, kalmıyor artık, anladın mı abi?
Nasıl insanlar bir yere yönel? Siyasetçilere mi inanasın kalmıyor?
Siyasetçilere de hiç kim, insanlara da inanasın kalmıyor artık. Çünkü herkesin yani derdi para kazanmak olmuş. Yani kimse ülkenin e, nasıl yönetileceğini, yani nasıl yöneteceğini bilmiyorlar. Mesela örnek veriyorum. O konu hakkında da yanlış yorum yapıyorlar. Yani biri çıkıp mesela örnek veriyorum. Herkes ben mesela ben çizim yapıyorum. Ben ressam olmak istiyorum ama Y K S'yi geçemediğim için olamıyorum, örnek veriyorum. Ve öbür insanlar da resim odaklı çalıştığı için güzel sanatlardan, fakültelerden çalışıp kazandığı için onlar bir sıfır önde olduğu için mesela ben önde olamıyorum. Çünkü benim belki ekonomi durumum kötü olabilir, örnek veriyorum. Yani onlar bir sıfır önde olduğu için ben ya, yani bu durumlar nasıl düzelecek?
E nasıl düzelecek bu durumlar?
Baştakiler değişmesi gerekiyor, e, yönetim değişmesi gerekiyor. En birincisi de eğitim değişmesi gerekiyor ki insanlar ülkesine faydalı olsun. Herkes kendi dalında bir şeyler olsun ki ülke düzene girsin. Yani eğitimdeki değişiklikler sadece sınav ve eğitim eğitimi değiştirmeleri gerekiyor.
Eğitimde ne gibi değişiklikler olması lazım?
Çünkü artık herkes sanala doğru yaklaşmış. Günde mesela dört saat bile eğitim verseler adam akıllı, ben onu yaparım. Geriye kalan süremi de çalışarak değerlendirebilirim. Çalışma şöyle de e, ekonomi güzel olsaydı herkes şu an çalışır. Yani herkes istediği şeyi olurdu.
İş beğenmiyor musunuz öyle diyorlar.
İş beğen, iş beğeniyorsunuz değil. Ee, şimdi ben kendi severek yaptığım işi yapmayı isterim daha çok.
Kesinlikle.
Yani o yüzden o işi bulamadığım için mecburen sevmediğim bir işte çalıştığım için yani o işi ben sevmem ve yapamam da. Yani emeğimin hakkını da alamadığım için yani gerek kalmaz.
Sadece hayatını geçindirmek için mi?
İnsanlar artık çalışmamayı tercih eder.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
Ben oyumu yani hiç kimseye vermesem daha iyi.
Neden?
Yani çünkü e, herkes mesela eğer zaten parti olarak e, bir sonuç elde etseydiler şu an zaten bu durumda olmazdık. Yani partiyle olacak iş değil bu.
Oy kullanmamız lazım.
Yani birlik beraberlik olması lazım şu an insanların arasında.
İnsanların arasında bu birlik beraberlik de mi kalmadı?
Onlar da kalmadı. Yani şimdi herkes bir partiye oy veriyor ya. Hani bunun yerine mesela herkes bir el olması lazım, konuşması lazım. Yani
Ama sen de diyorsun ki oy vermeyeceğim diyorsun. Buna nasıl katkıda sunulur?
aynen, çünkü kimseye inanmıyorsun ki, yani kimseye inanamıyorsun artık. Herkes yani birbirinin sırtından vuruyor. Yani partiler de artık öyle bir hale gelmiş.
O yüzden de diyorsun oy kullanmayı tercih etmiyorum.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani tercih edebilirim aslında.
Ama oy namustur, kullanmamız lazım.
Tercih edebilirim aslında ama şimdi herkesin konuştuğu, yaptığı şeyler çok farklı bir şey. Mesela bir gün bunu biri şöyle der, şöyle yaparım der ama yapmaz. O kazandıktan sonra yapmaz. Yani o yüzden yani iyi düşünüp iyi karar vermem lazım. Ona göre aynen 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 aynen.
Araştırmalarıma devam ediyorsun. Peki kardeşim, çok teşekkür ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Çok sağ ol.